Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bilgisayardan ım, resim e, arka plan resmi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Şimdi hadi başlayalım. Bakayım kayıt oluyor mu? Evet oluyor. İnşallah sesim yine iyi geliyordur. Şu sağ tık yapıyorsunuz. Yani bu işlem daha basit arkadaşlar. Bütün videomdan. Evet şöyle yapıyorsunuz. Sağ tık çok basit. Kişiselleştir var ya, bakın şurada. Bakın. Şurada bakın göstereceğim. Bak kişiselleştir var ya, ona tıklayın, tamam mı? Zaten çok basit bir işlem. Üstte arka planı diyor ya, ona tıklayın. Ben tıkladım. Bakın böyle bir yer gelir size işte. İşte mesela sizin kendi fotoğraflarınız varsa şöyle yapıyorsunuz. Buradan mesela hangi klasörünüz varsa oradan açıp bakabiliyorsunuz. Bende hiç fotoğraf olmadığı için bakamıyorum. Bakayım bir. Yokmuş. Bende işte bunlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar. Bekleyin. Evet işte bunlar var bende. Çok güzel fotoğraflar var işte. Şu, mesela ben bu fotoğraf istemiyorum derseniz bunu devre dışı bırakın. İşte mesela ben masaüstü Windows'un kendi e, şey fotoğraflarını seçiyorum. Çünkü onlar güzel yani. Ben seviyorum. Böyle işte böyle aşağı doğru bir sürü var. Evet yani bu kadar basit arkadaşlar. Mesela ben şunları devre dışı bırakayım. Devre dışı bırakmışım. Şöyle yapıyorsunuz. Tümünü seç. Hepsini seçin işte. Sonra değişiklikleri kaydet diyorsunuz. İşte hepsi geliyor. Mesela ben bu fotoğrafı istemiyorum derseniz sağ tık. Sonraki masaüstü arka planı var. Ona tıklayın. Bakın gördüğünüz gibi. Değişti arka plan. Böyle sonraki masaüstü arka planı. Sonraki arka masaüstü planı. Sonraki arka masaüstü arka planı. Yani işte böyle gider ya. Sevmediyseniz bunu değiştirin işte. Mesela ben sevmedim. Bunu da sevmedim. Bu, bunu da sevmedim. Bu, bu. Şunu değiştirelim. Tamam işte arkadaşlar böyleydi. Bu dursun mesela. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Yani çok basit şeyler var. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.